Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kostüm puanlama yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi kulüpçe konuştuk ve kostüm puanlama çekelim dedik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Sizler de videoyu beğendiyseniz hemencik videomuza geçelim. Video biraz kısa olabilir. O yüzden kusura bakmayın, yani yavaş yavaş böyle yüksek dakikalı videolar çekmeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar, lafı biraz bence biraz daha uzattım. Neyse hemen geçelim. Ve evet arkadaşlar, şimdi ben size direkt haritayı anlatayım. Şimdi arkadaşlar bak vuruyor bak. Neyse ben buradan direkt tüm yükleri bir alayım hemencik. Arkadaşlarımız sırasıyla gelecek şu kırmızı çizginin oraya. Sonra eğer beğenirsem geçecekler. Beğenmezsem öldüreceğim yani. Neyse hemencik ilk kişi gelsin. İlk kişiye Colt'un kostümü de iyi değil kanka, kusura bakma. Gel. Leon'un kostümü güzel. Geç. Kim geliyor? Sen de geç. Sırasıyla gelin arkadaşlar. Sen bu ara o kadar... Sen biraz klasiksin kanka ya. O yüzden kusura bakma. Ya şunu yapıyor ya. Sen de klasiksin kanka, kusura bakma. Sen helalsin lan. Sen adamsın. Sen geç kanka. Seninki de güzel. Bir sonraki kanka kusura bakma, seninki de biraz kötü. Seninki de kötü kanka ya. Neyse arkadaşlar, kazanan arkadaşlarımız bunlar. Bir dahaki turda da bu arkadaşlarımız gelecek. Videomuz biraz kısa olabilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.